Präpositionen mit Genitiv. Während, trotz, wegen. Bazı edatlar cümlede kendisinden sonra gelen ismin genitif haliyle kullanılmasını zorunlu kılar. Genitifi hatırlayın, isim tamamlamalarıydı. Ozan'ın arabası, onun derdi, bunun parası, okulun aidatı gibi. Bu edatlar genellikle yazı dilinde, resmi cümlelerde veya biraz daha yüksek seviyede Almanca'da kullanılır. Yani artık şey gibi düşünün. B iki, C bir akademik genellikle yazı tiplerinde. Ama günlük hayatta da daha sık sık karşımıza çıkar. İşte burada bir hata oluyor. Hata da şu, akademik boyuttan gündelik hayata düşünce kalıp değişiyor. Yani genitifte kullanmamız gerektiği yerlerde datifte kullanılabiliyor. Şeyde yanlıştır ama. Goethe, Telc gibi sınavlara girdiğinizde gündelik hayattaki kullanımları yanlıştır. Kabul edilemez. Ama gündelik hayatta anlam değişikliği yaratmadığı için kabul edilir. Genitifi hatırlayın, artikel değişiklikleri vardı. Der des'e dönüşürdü. Die der'ya dönüşürdü. Das des'e dönüşürdü. Çoğul die de keza yine aynı şekilde der'ya dönüşürdü. Nedir bu? Der Mann trotz des Mannes. Hatırlayalım. Eğer ki isimler sadece der ve das için konuşuyorum. Bakın der ve das için sonuçta onlar des kalıbına giriyor. Der ve das kalıplarında kendisinden sonra gelecek isimler tek heceli ise, tek ünlü var ise bu arkadaşlar sonuna S alıyor. Sonu S, X, Z ve S Z ile bitiyorsa yine E S alıyordu. İki heceli ve daha fazla ise S alıyordu. Sadece S, Samsun'un S'si. Der Mann trotz des Mannes. Die Frau wegen der Frau. Genitifte die grupları hem tekillerde hem çoğullarda isimler değişmiyor. Sadece ne oluyor? Nominatif halleri yazılıyor. Die Frau der Frau'ya dönüşüyor. Wegen der Frau. Das Kind während des Kindes. Die Kinder trotz der Kinder. Şeklinde bir hatırlatmadan sonra başlayalım. Bir während süresince sırasında. Bakın ikisinde de kullanıldığında arkasından genitif kullanılmasını istiyor. Diyor ki kardeşim genitif olması lazım. Goethe ve Telc gibi sınavlarda akademik boyutta ki gramer yapısı açısından da doğru olan budur. Bir şey olurken başka bir şeyin olması. Yani en büyük önemli şu, iki olay eş zamanlı gerçekleşiyor. Birazdan farklarını göreceğiz çünkü bizim wenn, als bağlaçları da keza aynı anlam veriyor. Ich lerne bu cümle. Sie schaut fern. Während ihres Fernsehens lerne ich. Onun televizyon izlemesi sırasında ders çalışıyorum. Lerne ich. Önce während kalıbını kullanıyoruz. Sonra arkasından yüklem özne olarak devam ediyoruz. Onun televizyon izlemesi ihres Fernsehens.
Der Vater schläft, das Kind spielt im Garten. Während des Schlafs, S'lere dikkat. Neden? Das Kind diyor diye. Öbür tarafta da şeyimiz var. Hatırlayın S'lerimiz geliyordu işte. O oradan geliyor ki bunlar detaylı bir şekilde açıklayacağız gramatikte. Des Schlafs des Vaters spielt das Kind im Garten. Babanın uykusu sırasında çocuk bahçede oynuyor. Das Kind spielt das Kind im Garten. Yüklem özne tek olarak devam ediyor. Des Schlafs des Vaters. Babanın uykusu. Während sırasında. İngilizce'deki while gibi düşünebilirsiniz. Während des Sports meiner Freundin. Kız arkadaşımın sporu. Hani idmanı gibi düşünün. Höre ich Musik. Ben müzik dinliyorum. Während des Sports meiner Freundin höre ich Musik. Kız arkadaşım spor yaparken ya da kız arkadaşımın sporu sırasında ben de müzik dinliyorum. Yüklem, özne, tek ama olarak devam ediyor. Ich schlafe virgül während du arbeitest. Sen çalışırken ben uyuyorum kalıbını hatırlayın. Bunu biz şeyde görmüştük. A iki kalıbında görmüştük. Yani genellikle gündelik hayatta kullanımlarında bu şekilde kullanıyor. Ich schlafe, sen uyuyorsun, ben ders çalışıyorum. Während du arbeitest. Bu A iki kalıbı üzerinde gördüğümüz kalıplardı. Ki gündelik hayatta da kullanımları en fazla olan kalıplar bunlardır. Ama akademik kullanımı, doğru kullanımı biraz önce gördüğümüz des kalıbıdır. Ama biz burada edat olan halle kullanıyoruz. Yani isim takımıyla o zaman virgül gerekmiyor. Während deines Schlafs mache ich Frühstück. Şimdi geldik üç tane kısmımıza. Als, wenn, während. Als geçmişte tek seferlik bir şey olurken, ben çocukken, ben size geldiğimde, geldiğim zaman. Deprem olduğunda bin dokuz yüz doksan dokuzda ben İstanbul'daydım. Als kalıbı. Geçmişte olduğu bitti ve o esnada. Ben şimdiki zaman, geniş zaman ve gelecek zaman kalıbıdır. Sen gelirken ben yemek yerim. O geliyorken arkadaşı çoktan gitmiş. Während ise aynı anda oluyor ve ikisini birlikte kullanıyor. Ich habe ihn gesehen, virgül, als ich einkaufen war. Onu alışveriş yaparken gördüm. Geçmişte bir defa olmuş gibi. Ich höre Musik, während ich die Wohnung putze. Evi temizlerken müzik dinliyorum. İkisini aynı anda yapıyorum.
Bağlaç olarak kullandığımızdaki bunu. Trotz, bir de trotz'umuz vardı hatırlayın. Trotz e rağmen. İşte bu arkadaş kendisinden sonra genitif alıyor. Genitif alıyor. Zıtlık gösterir. Beklenen tersine bir durumu varsa kullanır. Es ist sehr kalt. Wir machen ein Picknick. Trotz der Kälte machen wir ein Picknick. Soğuğa rağmen piknik yapıyoruz. Der Kälte machen. Soğuğa rağmen. Der Kälte trotz, soğuğa rağmen. Machen wir ein Picknick. Piknik yapıyoruz. Burada zaten cümleleri birleştirdiğimizde vuracağımız vurguyu nereye getirdiğini belirliyoruz. Adam diyor ki hava çok soğuk ama biz piknik yapıyoruz. Soğuk olmasına rağmen diyorsan trotz der Kälte machen wir ein Picknick. Devam. Sie hat keine Lust. Sie hilft ihrer Mutter. Trotz ihrer Unlust hilft sie ihrer Mutter. İsteksizliğine rağmen. Unlust istek, Unlust istek olmaması. Keine Lust diyor ya. İsteksizlik, Unlust olarak belirtiyor. Hilft sie ihrer Mutter. İsteksizliğine rağmen annesine yardım ediyor. Trotz ihrer Unlust. İsteksizliğine rağmen. Bak ne diyor? Sie hat keine Lust. İsteği yok. Sie hilft ihrer Mutter. Annesine yardım ediyor. O zaman diyoruz ki isteği olmamasına rağmen annesine yardım ediyor. İsteksizliğine rağmen annesine yardım ediyor. Çünkü istek ona ait olduğu için genitif kullanıyoruz. Trotz ihrer Unlust. Sonra yüklem özne tekamülü. Yani ikinci cümleyi ne yapıyoruz? Yer değiştiriyoruz. Pozisyon bir gibi. Der Junge ist müde. Er lernt weiter. Trotz seiner Müdigkeit lernt der Junge weiter. Yorgunluğuna rağmen. Müdigkeit yorgunluk. Yorgunluğuna rağmen çocuk çalışmaya devam ediyor. Der Junge ist müde. Çocuk yorgun. Er lernt weiter. Devam ediyor. Yorgunluğuna rağmen devam ediyor diyeceğiz. Ya da yorgun olmasına rağmen. Pardon, masına rağmen demeyiz. E rağmen. Masına rağmen obwohl. Trotz des Regens, Regens gehen wir spazieren. Trotz ile başlayan cümle genellikle virgülle devam eder. Ama tabii ki bu şeye girmeyin fazla. Obwohl ve trotz arasındaki fark. Obwohl cümleleri bağlıyor. Trotz ise sadece isim veya zamir takımını kullanıyor. Yani yorgun olmasına rağmen, hasta olmasına rağmen, ders çalışmasına rağmen, beni sevmemesine rağmen. Obwohl ise iki cümleyi bir araya getiriyor. Trotz des Regens gehen wir spazieren. Obwohl es regnet, gehen wir spazieren. Bak, yağmura rağmen Yürüyüşe dışarıya çıkıyoruz, yürüyüşe gidiyoruz. Yağmur yağmasına rağmen yürüyüşe gidiyoruz. Bakın bir tarafta cümle var, bir tarafta genitiflik var. Yağmura rağmen gehen wir spazieren. Yağmur yağmasına rağmen es regnet bir cümledir. Gehen wir spazieren bir cümledir. Yani ein Fragen sorusu yaparak değerlendirebilirsiniz. Des Regens bir cümle değildir. Öğeyi bağlıyor. İkisi arasındaki fark. Hangi cümle gitmedi? Obwohl rağmen, mesine rağmen. Bağlaç, bakın farkları görmek için. Bağlaç, yan cümle bağlar, fiil sona gider. Obwohl er müde ist, virgül, arbeitet er weiter. Yorgun olmasına rağmen er müde ist bir cümleyi alıyor eline. Arbeitet er weiter. Ne yaptık? Başa geldiyse yan cümlecik yüklem özne tekamül olarak devam etmek zorundadır. Neden? Başa geldiyse o bir artık öğe, yani vurguyu alır eline. Vurgu baştaysa virgülden sonra ne gelir? Yüklem özne tekamülü. Bunu ana cümleyle başlatsam er arbeitet weiter virgül obwohl er müde ist şeklinde. Trotz ise e rağmen edat kullanır. Kendisinden sonra genitif alır. Cümleyi değil bir öğeyi eline alır. İsimle birlikte başta veya ortada yer alır. Trotz des Regens gehen wir spazieren. Yağmura rağmen. Des Regens bir cümle değeri taşımıyor. Yağmur yağıyor dediğimiz zaman obwohl kullanıyoruz. Ama yağmura rağmen dediğimizde, yorgunluğuna rağmen dediğimizde başka, yorgunum demek başka. Yorgunum diyorsam obwohl, yorgunluğuma diyorsam trotz. Trotzdem ise buna rağmen bağımsızdır, ana cümle kurar. Es regnet. Trotzdem gehen wir spazieren. Yağmur yağıyor. Buna rağmen yürüyüşe gidiyoruz. Bakın ana cümleye dokunmadı. Ne yaptı? Trotzdem yan cümlecik getirdi. Bağlaç getirdi yani. Bu yüzden bu arkadaş ise üçünden farkı, bakın anlamlar açısından söylemiyorum. Üçünün anlam açısından kullanabilirsiniz benzer yer şekilde. Ama bunların tek bir farkı, hepsinin birbirinden farkı gramatik yapısıdır. Ne oldu? Obwohl yan cümleleri bağladı ama cümle değerini düşürdü. Trotz cümlenin içerisinden bir öğeyi birleştirdi. Yeni bir kelime türetti. Ben yorgunum, yorgunluk. O beni sevmiyor, sevmemesine rağmen. Trotzdem ne yaptı? Bir cümleyi aldı, dokunmadı. İkinci cümlenin anlamını vurgulamak için buna rağmen diye yüklem özne tekamül olarak başlattı. Başına da trotzdem'i koydu. Es regnet bir cümle hiç dokunmuyor. Trotzdem gehen wir spazieren. Buna rağmen yürüyüşe gidiyoruz şeklinde. Wegen, den dolayı, yüzünden. Kendisinden sonra bu arkadaş genitifle kullanır. Sebep belirtir. Bir şeyin sonucu olarak başka bir şey olur. Die Straße ist gesperrt. Es gab einen Unfall. Wegen des Unfalls ist die Straße gesperrt. Kaza yüzünden yol kapandı.
Kaza yüzünden, des Unfalls, kazanın yüzünden, kaza sebebiyle yol kapandı. Ist die Straße gesperrt. Die Straße ist gesperrt. Yol kapandı. Sebep ne? Kaza. Kendisinden sonra açıklama yapıyor. Er kommt zu spät. Es gibt einen Stau. Wegen des Staus kommt er zu spät. Trafik yüzünden geç kalıyor. Er kommt zu spät, o geç kalıyor. Es gibt einen Stau. Trafik var. Trafik yüzünden geç kalıyor. Ich bleibe zu Hause, evde kalıyorum. Ich habe Kopfschmerzen. Başım ağrıyor. Wegen der Kopfschmerzen, baş ağrısı yüzünden bleibe ich zu Hause, evde kalıyorum. Sie ist nervös. Sie hat morgen eine Prüfung. Wegen der Prüfung, morgen ist sie nervös. Yarınki sınav yüzünden gergin. O gergindir. Sie hat morgen eine Prüfung. Yarın bir sınavı var. Sınav yüzünden o yorgun. Ne yaptı? Wegen der Prüfung virgül. Yani virgül değil, cümle bitiyor. Yüklem, özne, tekamül olarak devam ediyorsunuz ki burada bakın morgen. Prüfung morgen, yarınki sınav. Yüklem, özne, tekamülü.